Herkese merhaba arkadaşlar. Teknoarm kanalına hoş geldiniz. Ben Göktuğ. Bugün sizlere şöyle bir URL fotoğrafı var. URL fotoğrafı yani değişik oldu. İşte ismi URL. Örnek olarak ben fotoğrafı göstermek istedim. Abone ol butonu var gördüğünüz gibi ama kenarlarında beyazlıklar var. Bunları nasıl sileceğiz? Bugün onu göstereceğim. Kapatalım burayı ve Google'a Pixlr yazalım. Sitenin linkini aşağıda bulabilirsiniz açıklama bölümünde. Biraz aşağı iniyoruz. Launch Web App diyoruz. Burada biraz bekliyoruz yine. Buradan bilgisayardan bir resim seçin diyor. Buradan işte fotoğrafınızı seçebilirsiniz. Ben seçiyorum fotoğrafımı. Aç diyorum sonra. Sonra işte katmanlar var arkadaşlar. Buradan katmanlarda böyle kilit gibi bir tane işaret var. Ona çift tıklıyoruz ve burası tik oluyor. Tik olmadan olmaz. Yani bu şey abone ol, yani bu resme elleyemeyiz. Onun için burayı tik yapıyoruz. Sonra sol üstün biraz alt tarafında böyle bir tane çubuk var. Sihirli seçim ismi. Büyük ihtimalle sihirli seçim. O beyazlığa tıklıyoruz resimdeki. Tıkladıktan sonra daire için almış gibi bir tane şeyler çıktı, yani kesecek gibi. Zaten oradan delete'ye basacağız. Yani delete derken klavyedeki delete. Oraya bastıktan sonra böyle oldu. Abone ol butonu sadece tek kaldı. <laughs> Şimdi sol tarafta dosya var. Dosyaya basıyoruz. Kaydet diyoruz. Büyük ihtimalle şu biçimde arkadaşlar sizin JPEG olacak. JPEG yapmıyoruz sakın. Yoksa yine aynı kalır beyazlığı. Onun için PNG yapıyoruz ve tamam diyoruz. Yani oranın PNG olduğuna emin olmalısınız arkadaşlar. Yoksa olmaz. Ben bunu kaydettim. Şimdi şu kaydedecek. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyazlıkları silindi. Yani bunu da koysanız o beyazlıkları çıkmaz artık. Kesme gibi bir işlem ama yani kesseniz de o beyazlıkları yine de birazcık kalıyor gibi bir şey oluyor. Ama ben sildim yine. Bu videodan arkadaşlar yararlandıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.